İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncu, güzeller güzeli, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni bir video geldi. Paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları, bu özel fotoları sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.